Evet, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars kulübümüze bir sürü kişi geldiği için Robux çekilişi yapacağım arkadaşlar. Ee, evet hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, ilk önce arkadaşlar çekilişin şartlarını size söyleyeyim. Geçen çekiliş gibi olacak, e, olacak arkadaşlar. Hemen şartları söylemeye başlayalım. Evet, birinci kural, ka- kanalıma gelin, abone olun ve bildirim tuşundan tümünü seçin. İki arkadaşlar. İkincisi, şu anda bu çektiğim çekiliş videosunun altına yorumlar Roblox isminizi yazmak arkadaşlar. Üçüncüsü, üçüncüsü de arkadaşlar benim Roblox grubuma girmeniz gerek. Ben Roblox grubumun arkadaşlar linkini e, videonun açıklamasına koyarım. İsmini de gördüğünüz gibi Otter e, ortadan çizgi kulüp. Gelirseniz arkadaşlar Robux'u buradan atıyorum. Gruba Robux gelince atacağım. Yani üç gün sonra gruba Robux gelecek. Ben üç gün sonra çekilişi açıklayacağım. Kazanana da Robux'unu atacağım arkadaşlar. Evet, e, video bu kadardı. Söylediğim gibi kural uymayı unutmayın. Şu anda e, Roblox grubuma girmek, e, kanalıma abone olmak ve bildirimleri açmak. E, bir de arkadaşlar bu çekiliş videosunun yorumlarını Roblox isminizi yazmak. Bunu yaptığınız sürece çekilişe katılmış olacaksınız. Evet, e, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.